Osman Kuş. Aleyküm selam kardeşim, hoş geldin. Beyler yayın çok kısa olacak. Osman biraderim, yayın çok kısa bir yayın olacak. Çekiliş işini artık hallettim. on beş dakika sonra yayın kapanacak. Ee, YouTube'a bunun tekrarı düşecek. Şimdi hep beraber çekişi, e, çekilişi sonlandıracağız. Efendim işten geldim. Vallahi üstümü bile değiştirmedim beyler. Bunalıma girdim şu çekiliş, e, işini halledeceğiz diye. Bir dakika şuradan bir chat'i açmam lazım. Chat'i hemen açıyorum. Ee, yazılarınızı şimdi okuyacağım beyler. Bir saniye bekletiyorum. İşim var, bir saniye bekleyin. Yok şu an bir şey yemeyeceğim yenge. Bir on dakikalık işim var. Mustafa Şimşir aleykümselam. Beyler hoş geldiniz. Aleykümselam. Rıdvan, Muhammed. Beyler, ee, yayının şu an çok fazla kullanıcıya ulaşmasını da beklemeden bir on dakikalık yayın, on beş dakikalık yayın olacak. Efendim çekilişi sonlandıracağız. Bu işi bitireceğiz artık. Bugün bu iş bitiyor beyler. Hadi chat'i de şuradan okuyalım. Aleykümselam. Kazandın herhalde. Sağ avcum kaşınıyor demiş. Kısmet, bakacağız şimdi. Kaç kişiyiz? on bir kişiyiz beyler. Ee, hiç uzatmayalım. Şöyle bakın, çekiliş ekranını şöyle şu anda aktif hale getirebildim. Nasıl yaptım biliyor musunuz? Ee, yeniden bunun prosunu aldım. Şöyle bir sıkıntımız varmış beyler. Bir gönderiyi, e, yani bir YouTube videosunu en fazla bir kere deneyebiliyormuşsunuz. Ee, biz de bunu rastgele denediğimiz için, hani denemek için önceden yayın öncesi yapmaya çalıştığımızda bir kere denemiş olduk, hak kalmamıştı. Bu yüzden sürekli boşu boşuna fail alıyorduk. Ee, prosunu da bir türlü yapamadık. Şimdi yeniden pro satın aldım. Bir tane pro satın aldığınız zaman sekiz T L'ye yeniden çekilişi yapabiliyormuşsunuz. Ee, şu anda şöyle başlattım ekranı, siz-, sizler de görüyorsunuz beyler. dört yüz altmış beş tane yorum var. Ee, yani çekilişe katılan.
Şöyle görüyorsunuz dört yüz altmış beş kişi var. Efendim şimdi buradan şöyle sizlere bir katılımcıları gör diyelim. Bir katılımcıları da hep beraber görelim mi? Şöyle. Aşağı inebiliyor muyuz? Bu şekilde beyler. Şöyle yavaş yavaş ineyim. Sizler de görün. Toplam dört yüz altmış beş yorum. Kanka hiç like mike atıp elinizi kolunuzu yormanıza gerek yok. Çekilişi tamamlayacağım. Yayını kapatacağım. Vallahi işten geldim. Ee, daha üstümü başımı değiştirmedim. Daha duşumu almadım. Biraderim sıkıntı büyük. Şu çekiliş işini artık halledeyim ki üzerimden yük kalksın. Bu şekilde yorumları da sizlere gösteriyorum. Katılan biraderlerimiz burada. Kendi isimlerinizi görebilirsiniz. Rıdvan, e, ödül şey kanka. beş tane yirmi beş T L değerinde game satış üzerinden kullanacağınız site bakiyesi. <laughs> İyi akşamlar, yine mi çekiliş? Kanka şu anda sonuçlandırıyoruz. Ee, bu yayının tekrarını YouTube'a zaten düşeceği için oradan, e, görecekler. Kim kazandı, kim kazanmadı. Şu anda yayında olmayanlar da oradan görecek. Bana Instagram'dan ulaşılacak. Bunun bilgisini buradan geçeyim. Şimdi şanslı o beş kişiyi seçeceğiz. E, bu beş kişi bana bir yirmi dört saat içinde Instagram'dan ulaşsın. Instagram adresim de, e, bu yayının altında açıklamalar kısmında var. Bilginiz olsun. Son alt tire ko alt tire bukucu U harfiyle bu şekilde Instagram'dan, e, Instagram'dan arattığınızda beni bulabilirsiniz. <clears throat> Kanka hepinizin ismi burada var. Bak ben buradan devamını getir dedikçe aşağıya doğru devam ediyor. dört yüz altmış beş tane yorum var. Bu şekilde son yazdıysanız çekilişe zaten hak kazanmışsınızdır. İsminiz burada var. Bak küçük harflerle yazılanlar da kabul görüyor. Büyük harflerle yazılanlar da. Sıkıntı yok. Aleykümselam. Evet biraderim. Kadir Derviş. Aleykümselam. Kanka P K falan hiçbir şey olmayacak bak. <clears throat> Yayının başlığı da belli. Ee, on beş dakikalığını açtım. Sadece YouTube'a da düşsün diye. Yani çekilişi tamamlayacağım. Yayını kapatacağım. <clears throat> Kanka tek tek bakmamıza gerek yok. Hepiniz burada varsınız. <clears throat> dört yüz altmış beş tane yorum var. Bu şekilde bak sayfayı ben devamını getir dedikçe aşağıya doğru dört yüz altmış beş kişi bu şekilde burada varlar. Onda sıkıntı yok yani. <clears throat> Kardeşim Instagram kullanmıyorsan açmak sadece iki dakikanı alacak. Ben hayatım boyunca hiç Instagram kullanmadım. Açmak benim iki dakikamı aldı. Bunun da bilgisini geçelim. Dediğim gibi. Şimdi çekilişi çekeceğiz beyler. Ee, yirmi dört saat içinde Instagram'dan bana ulaşılsın. Bu şekilde teyit edeceğim. Teyit ettikten sonra da kazanan arkadaşlarımıza, e, kodlarını teslim edeceğim. <clears throat> Alışveriş çeki gibi G B çekebiliyor muyuz? Tabii ki yirmi beş T L bildiğin gerçek bir site bakiyesi bu. İstediğin gibi kullanabileceksin. <clears throat> Tıkandım. <clears throat> Ses kontrol. <clears throat> A birdeysen kılın al beni kanka. A ikideyim şu anda da. Ee, bu arada beyler yayında kaç kişiyiz? yirmi sekiz kişiyiz. Ee, arkadaşlar buradan hepinizin de kandilini kutluyorum. Bugün Peygamber Efendimizin doğduğu gün, bugün kandil. Hepiniz güzel bir kandil akşamı geçirirsiniz inşallah diyorum. Buradan bunu da kutlamış olalım. O zaman şimdi daha fazla bekletmeyeyim. Ee, on beş dakikalık yayın yazdık yayının başlığına ama şey yapacağız. Biz çekilişimizi yapalım efendim. Buradan katılımcıları da sizlere gösterdim. Şimdi biraderim şöyle bir şey yapacağız. Buradan ben çekilişi başlat dediğim takdirde çekilişimiz artık başlayacak. Toplamda dört yüz altmış beş kişi katıldı. Dediğim gibi şanslı beş isim seçilecek. Ee, aynı şekilde bu biraderlerim Instagram'dan bana ulaş-, ulaşsınlar. Instagram adresim de bu yayının altında açıklama kısmında bulunuyor. Yine ben söyleyeyim, son alt tire ko alt tire bukucu. Bu şekilde Instagram'dan aratın, bana yazın, sizi teyit edeceğim ve hediyelerinizi bu şekilde dağıtacağım. Şimdi hazırsak beyler, <clears throat> çok uzatmayalım çünkü, e, çekiliş muhabbeti fazlasıyla uzadı. Bunu bir türlü yapamadık. Şöyle çekilişi başlat dedim. Efendim isimleri şimdi görüyoruz hep beraber. Ekran sizlerde. dört, üç, iki, bir. İlk isim Yusuf Kaya oldu. Kardeşim hayırlı olsun. İkinci isim Fırat Tugay. Üçüncü isim Enes Mantıoğlu. Dördüncü isim Hamza Kılıç. Ve beşinci isim de Vira Coçha. Burada şimdi yedekler çekiliyor beyler. Burası da yedek talihliler bölümü. Yedeklerde Eray var, Batuhan var, e, Darkan Gelstorm var, efendim İlker Atan var ve Semih Rençber var beyler. Şu anda çekilişimiz tamamlandı. Sizler de gördünüz. Bakın şurası kazanan asıl talihliler. Şimdi ben buranın ekran resmini de alıyorum. <clears throat> Bu yayını izlediğinizde kendinizi burada gördüyseniz kardeşim, e, bana Instagram'dan ulaşıyorsunuz. Bu beş tane çekimizi GameSatış nokta com üzerinde kullanabileceğiniz bu yirmi beş T L'lik hediye kodlarını istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İsterseniz G B çekin, isterseniz T L'ye çevirin. İstediğiniz şekilde kullanabileceksiniz.
Evet sayın chat. Osman eyvallah kardeşim sağ ol. Ee, bu arada şunun da hadi bilgisini geçelim. Beyler benim e, doğum günüm yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Yani yarın da benim doğduğum gün. Hadi bunun da bilgisini buradan verelim. E, belki yarın bir sürpriz yayın yaparız. E, doğum günümüze özel. Bu şekilde bir P K falan atarız. Sohbet, muhabbet. Yarın doğum günüm biraderim. yirmi dokuz Ekim'de doğduk. Cumhuriyet Bayramı'nda böyle unutulmayacak bir gün. Kısmet, şans. Şimdi kimlik göster diyenler falan olur kardeşim. Onu da gösteririz gerekirse ya. Bana çıkmadı dislike diyen var. Oha çıktı diyor Fırat Tugay. Bak Fırat buradasın kardeşim. Bana Instagram'dan ulaşıyorsun. Fırat'a çıkmış. Fırat şu anda chatte. <laughs> Haydi bakalım. Kazanan talihliler burada. yirmi dört saat içinde bu isimler bana ulaşsın beyler. Bu beş kişi. Instagram adresini tekrar ediyorum bakın. Bu yayın YouTube'a düşecek. Ee, eğer geç gördüysen YouTube kanalından takip et. Ee, bu yayının açıklama kısmında altında bana, e, ulaşabilirsin. Instagram adresi orada mevcut. Tekrar edeyim. Son alt tire ko alt tire bukucu yazdığında Instagram'dan bana ulaşıyorsun. Kardeşim, e, çıkmayanlar şu an üzülenler var. Beyler çekilişler devam edecek bu arada. Bunun bilgisini de geçeyim buradan sizlere. E, çekilişler son bulmadı. Bu daha başlangıç. E, sizler için ben ek takviye olarak da aynı zamanda sponsorumuzdan ricada da bulunurum gerekirse. E, sizlere de böyle ufak tefek, e, bazen de güzel, daha büyük şe-, şekilde çekilişler inşallah yaparız. Bakalım. Yani çıkmadı diye üzülmeyin. Bir dahakine inşallah. Kısmet. İyi ki doğmuşsun biraderim diyen var. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Biz yeni geldik. Beyler yeni gelenler, e, veya hiç gelemeyenler otuz kişi var zaten şu anda yayında. Bunu sırf canlı olarak çekelim diye açtım ben yayını. Hani videosunu da çekerdim. Dedim ki canlı canlı yapalım. Vallahi işten geldim beyler. Bak saat sekiz kırk olmuş. E, işten geldim. Daha duşumu alamadım, rahatlayamadım. Oturdum bilgisayarın başına, dedim ki bu işi artık bir halledelim. Çıksın dedim aradan. Şöyle son sigaramı yakayım, küçük bir sohbet edelim, e, yayını kapatayım. Var mı chatte başka ödül kazanan acaba? Yasin Baba Dağı, Lüferson mezarlığını tepeden gösterdim. Videolara denk geldim. Nostalji yapıyoruz ya. Az mı Atilla kestik orada be. Saat tutup kaç tane Atilla kesip durak olarak rop aldığımı bilirim. Aynen öyle. Hepimiz yaptık bunu dediğin gibi.
Evet çektik, şu anda ekranda görüyorsunuz beyler. Çekiliş çekildi. Aleykümselam Emrah. Uğur Atar. Aleykümselam, sağ ol, hoş geldin. Akif hoş geldin kardeşim. Beyler dediğim gibi çekiliş çekildi. Bakın burası kazanan talihliler Yusuf, Fırat, Enes, Hamza, e, Vira Koka. Bu biraderlerimiz bana Instagram'dan ulaşıyor. E, karşılıklı bunu teyit edeceğiz. Bu şekilde hediyelerini, e, kodlarını vereceğim. Game satış üzerinden direkt bu yirmi beş T L'lik kodları kullanabileceksiniz. Şerif Duru aleykümselam. Hoş geldin kardeşim. Efendim, e, bu isimler bana ulaşsın. Kazanan asıl talihler bakın ilk beş, alt taraftaki şu beşli de yedek talihliler beyler. E, yirmi dört saat içinde şu isimler bana ulaşsın. Ulaşamazsa, e, yedeklerle irtibata geçeceğim. Bilginiz olsun. Efendim çekilişi, e, sırf on dakikalık da olsa bir yayın yapalım. Canlı olarak çekelim istedim. Çok şükür bunu da hallettik. Sıkıntımız kalmadı. Memleket neresi biraderim demiş. Kardeşim memleket Samsun. İbrahim Baş aleykümselam. Evet beyler, sonuçlar ortada, sonuçları gördünüz. Şimdi ben bu yayını kapatayım. Ee, bu yayın YouTube'a da düşsün. Çekilişin sonuçlarını, e, bütün insanlar yirmi dört saat içinde görecektir diye düşünüyorum. yirmi dört saat içinde bu isimler bana dönsün. Zaten tekrar ettim. Çok uzun da bir yayın değil. E, dilerseniz artık bu şekilde ben buranın ekran S S'ini de alacağım. Beyler iletişime hep beraber geçeceğiz. Beyler kazananlara o zaman hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ee, yine çekiliş yapmaya devam edeceğiz. Sizlere böyle ufak da olsa yardımlarımız olur diye düşünüyorum. Bakalım. Sponsorumuzla sınırları zorlarız gerekirse yani. Bir şeyler yapmaya çalışırız. Kaldı ki pek de zorlamamıza gerek yok. Ee, bu çekiliş, bu etkinlik, e, sponsorumuzun size yaptığı şeyler bu arada. Benim talebim değildi. Bunun da bilgisini buradan geçeyim. Game Satış, e, bunu kendi kararıyla yaptı. Bu da sizin için, benim için de gayet güzel bir şey. Efendim, e, bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Çekilişi çektik. Şimdi lafı çok da uzatmayalım. Artık yayını kapatalım. Kral kaos getiri sağlar mı? Kaos getiri tabii ki sağlar. Evet, talihlileri gördünüz efendim. <clears throat> Beyler, e, o zaman artık o değerli vaktinizi daha fazla çalmayayım. E, bu akşamlık benden bu kadardı. Yine şunun da bilgisini geçeyim. Yarın biliyorsunuz yirmi dokuz Ekim. E, yirmi dokuz Ekim'de benim doğum günüm. Kısmet olursa belki yarın bir yayın açarız. Şöyle bir P K falan atarız. E, doğum gününde P K nasıl bir şey olur ben de bilmiyorum ama bakarız, kısmet. Açmaya da bilirim. Hani açarsam da bilginiz olsun. Yani YouTube üzerinden açıyoruz zaten. Beraber sohbet, muhabbet böyle takılabiliriz. Ee, tekrardan herkesin kandilini de kutluyorum. Buradan herkese hayırlı kandiller diyorum. Lafı daha fazla uzatmıyorum. Ve bu şekilde beyler yayını kapatıyorum. O zaman biraderlerim, şöyle bir chat'e son kez baktım. Video programını hangisini kullanıyorsun Nazmi? Kanka, e, Radeon Relive, yani bilgisayarın kendi video programı bu. Daha çok video gelsin. Kral satırlı herkesi bırak. Eyvallah kardeşim. Bakalım vakit bulabildikçe video hazırlamaya da çalışacağım. Şu anda yayın on altı dakikayı görmüş beyler. Lafı uzatmıyorum. Ee, yarın kısmetse görüşürüz. Ufuk, belki de dediğin gibi yarın şöyle bir toparlanabilirsek akşam. Ee, akşam sularında saat sekiz dokuz bu sularda en geç. Şöyle bir klanla belki bir yıkık P K bilmiyorum, belki olabilir. Aklımızda dursun. Mehdi, şimdi, e, yayını kapatıyorum kardeşim. Bu yayının tekrarı YouTube kanalıma düşecek. Bunu bir on beş dakika sonra falan görürsünüz. Oradan çekilişin sonuçlarını görebilirsiniz. Hadi şöyle son kez bir ekranı vereyim. Senin için hadi ekranı şöyle vereyim. Belki sen kazanmışsındır. Şöyle bakalım. Şu anda bakın kazanan talihliler ilk beş burada. Beyler bu isimler bana Instagram'dan ulaşacaklar. Ee, burası da yedek talihliler. yirmi dört saat içinde Instagram'dan bana ulaşılsın. Kodlarınızı sizlere teslim edeyim. Kazanan arkadaşlara da şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Efendim artık yayını kapatıyorum beyler. İşten geldim. Daha duş alamadım. Çekiliş için bilgisayarın başına oturdum hızlı bir şekilde. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Herkese hayırlı geceler, hayırlı kandiller diyorum. Ve yayını artık şöyle